Merhaba, evlerimizden gerçekleştirdiğimiz bu çekimde karşımda başarılarıyla pek çok kişiye örnek olmuş Gündem İntepe var. Merhaba Gündemciğim, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Ee, yavaş yavaş sohbetimize geçelim istersen. Gündemciğim, sen hayata dezavantajlı başlamana rağmen e, azim, çalışma ve kararlılıkla yaşıtlarından kat kat daha fazla başarıya imza atmış bir insansın. E, bu genç yaşında ulusal ve uluslararası yarışmalarda madalyalar kazandın ve İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçen ilk Türk engelli kadın oldun. Öncelikle bize birazcık spora nasıl başladığını anlatabilir misin?
Hı. Ben spor hayatıma bir sporcu olarak değil, hidroterapi amacıyla başladım. Hidroterapi ne diye soracak olursanız da karada aldığınız fizik tedaviden tam sekiz kat daha etkili suda yapılan bir fizik tedavi türü. Ben böyle başladım spor hayatıma.
E, peki hidroterapinin nedeni neydi?
Hidroterapinin nedeni ben üç günlükken sarılık geçirdim. Ve sarılık geçirdiğim için de e, beyin felci geçirdim. E, beyin felci serebral palsi olarak geçiyor aslında. Ve e, doktorlar sol bu felç e, sol tarafımı etkilediği için de e, doktorlar bana e, yüz, hidroterapiyi tavsiye etti.
Senin için zor zamanlar olmuş olmalı. Ama yüzmeyle sanırım bunların üstesinden gelmeyi başarmışsın. E, pe- peki yürüme zorluğu çeken biri olarak havuzda ilk rahatça yüzebildiğini gördüğünde ne hissettin?
Evet. Aslında bu soruya biraz uzunca, hani başından cevap vermek istiyorum. Ben hidroterapiye başladıktan tam iki ay sonra havuzun kenarına oturdum ve kolluklarımı çıkartaraktan suya atladım. Ee, antrenörüm ve annem çok korktu. Havuz kenarına geldiler. İşte antrenörüm beni sudan çıkardı falan. Ee, ilk o atladığım anda hani suda e, böyle özgürce hareket edebiliyor olmak beni çok mutlu etmişti. Ve hep e, o yüzden de yüzmek istedim ben. E, ve kısa zamanlı kolluklardan kurtulup yüzmeyi öğrenmeye başladım.
Yani öğrenmekten ileri geçip pek çok başarıya imza attın bu alanda. Peki ilk madalyanı kaç yaşında almıştın?
Evet.
Ee, ilk madalyamı dokuz yaşında e, İstanbul'da il arasında yapılan bir yüzme yarışmasında aldım.
Yani yüzmeye başladıktan iki yıl sonra. Peki böyle bir başarı elde etmeyi bekliyor muydun?
Evet. Aslında beklemiyordum çünkü o yarış böyle hani biraz daha motive olmam için hani girdiğim bir yarıştı ama e, yani ilk madalya almak beni çok mutlu etmişti ve hani o andan sonra da zaten e, antrenmanlarıma daha böyle severek gitmeye başladım. E, ardından iki bin on senesinde antrenörüm bana bir gün şey dedi, hani Kahramanmaraş'ta bir Türkiye şampiyonası olacak, katılmak ister misin diye sormuştu. E, ben böyle çok heyecanlanmıştım çünkü istiyordum da. E, ardından antrenörüm beni yetiştirmeye başladı. E, ve Kahramanmaraş'ta üç altın madalyayla dönünce de kulübe, e, lisans, kulübün lisans sporcusu oldum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün. Ve ardından da antrenmanlarıma orada devam etmeye başladım.
Harika. Peki İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçmeye nasıl karar verdin?
Hı. Ya İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçmek, e, karar vermek aslında çok e, enteresan benim için. E, ben yedi yaşında bir gün işte annemle, annem beni havuza götürürken e, billboardlarda Boğaz'ın e, yarışmaya katılma e, böyle reklamlarını gördüm ve çok etkilendim. Hani şey, hani o zaman çocuktum tabii, tam böyle düşünemiyordum ve şey dedim kendi kendime, ya insanlar nasıl hani yüzebiliyor denizde ve Boğaz'da diye. Ama böyle bir yandan da böyle merak duygusu ve sürekli hani acaba nasıl nasıl derken iki bin on iki senesinde antrenörüm bana dedi ki Boğaz'da yüzmek ister misin dedi. Yani o zamana kadar böyle bir merakım vardı ama hani nasıl bir deneyim olacağını hep merak, yani böyle bilmiyordum. Ben de istediğimi söyledim ve antrenmanlara başladık. Daha uzun metrajlı yüzmeye başladım. İşte hiç durmadan sekiz yüz metre, bin metre yüzmeye başladım. Ardından eleme yarışlarına girdim. Eleme yarışına geçince Boğaz'da yüzmeye hak kazandım. Ama şöyle bir durum vardı. Antrenörüm bana işte elemeye geçmeden bir iki hafta önce şey dedi. Hani acaba sen bir sonraki sene mi yüzsen? Hani çok dayanamayabilirsin, çok fazla akıntı var dedi. Hani böyle, bu yüzden hani seni yapamayacağını düşünüyorum demişti. Ama ben şey dedim, hani ben denemek istiyorum en azından. Hani yapamazsam da en azından deneyeceğim dedim ve o eleme yarışına girdim. Eleme yarışına geçtikten sonra da e, Boğaz'da yüzmek için böyle denizde antrenman yapıyorduk e, yarışmadan bir gün önce. Orada ben çok kötü bir şekilde akıntıya kapıldım ve e, tekneye geri dönemedim. O an böyle çok korkmuştum ve hani antrenörüm hani biraz işte bak benim dediğim olacak hani gibisinden böyle davran, işte bak geçemeyeceksin gibi böyle tavır sergilemeye başlamıştı. Ama böyle içinde de böyle çok tuhaf bir his vardı. Yani böyle içiniz böyle ferah olur ya böyle bir şey yaparken hani onu iyi o sonuçlanacağını hissedersiniz ya.
Kendine inanıyordun her şeyden önce yani.
Evet, yani e, o çok, o beni çok motive ediyordu zaten. E, ben böyle hani şey dedim o an kendime. Ya ben öleceğimi bilsem de bu boğazı bitireceğim yani. Başka hani Hiçbir şey yani, e, durduramayacak.
<laughs>
Yani çok bir hırs yapmıştım çünkü hani antrenörüm güvenmiyordu bana. E, ardından yarışma günü işte atladık suya. E, böyle yüzüyorum işte. E, bir, bir suya yüzdükten sonra bir yanıma bot yanaştı ve şey dedi, seni alacağız dedi. Neden dedim? Çünkü sen çok mu-, hani morardın dedi. Kıyıya çok yaklaştın. Zaten akıntıya da kapıldığın için artık dedi. Hani yüzemezsin bu saatten sonra ve seni alalım dedi. Ee, Boğaz'da da şöyle bir şey var. Eğer sizin rızanız olmazsa sizi sudan çıkartamıyorlar. Ee, ben <chuckles> hani, evet ya bir yandan yüzüyorum, bir yandan çıkmayacağım.
İnat ettin galiba yine. <chuckles>
Beni akıntıdan çıkarmak için yönümü göster demiştim. İşte sağdan soldan neyse ben akıntıdan çıktım. Ee, yüzmeye devam ettim. Bir, e, sonra böyle, e, böyle balonlar koyuyorlar işte yarışın bittiğini gösteren. O balonları gördüğümde gerçekten hani böyle o kadar mutlu olmuştum ki. Ee, ve hani sudan çıktım, üşüyordum, yani tir tir titriyordum. Ama hani o kadar mutlu olmuştum ki o an onu hissetmemiştim gerçekten.
<chuckles> Tebrik ediyorum ben de seni.
<chuckles>
Zor bir işi başarmışsın gerçekten.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Ee, peki aynı zamanda genç yaşta milli sporcu oldun ve pek çok madalya kazandın.
Teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı.
Ee, dediğin gibi kendine de inanan ve kendini motive eden bir insansın.
Hı hı.
Peki en büyük motivasyon kaynağın ne?
Aslında hani ilginç gelecek size ama benim, e, ben, e, hedeflerimi ve böyle yapmak istediğim her şeyi böyle olmuş gibi defterlere yazarım. Ve onu hep böyle hayal ederim. E, o defterleri böyle okumak beni çok motive ediyor ve hani o hedefe ulaştıktan sonra işte o hedefe bir tik atıyorsunuz ya, hani siz de bilirsiniz böyle hani tik to do liste böyle tik atmak çok mutlu eder insanı.
Evet.
Hani o da böyle hani o to do list gibi böyle tik atmak onun hedeflere çok beni motive ediyor. Bu diyebilirim yani.
Peki örnek aldığın, ben de şunun gibi olmak istedi, isterim diyebileceğin bir insan var mı hayatta?
Ee, aslında var. Ee, üniversitedeki hocam, e, Murat Yalçıntaş var. Ee, kendisi zaten yani en büyük destekçilerinden, motivasyon kaynaklarından birisi aynı zamanda. Hem sporcu oluşu hem de iş adamı oluşu beni gerçekten etkiliyor ve ö-, kendime örnek alıyorum.
Umarım ileride seni de örnek alan bir sürü insan olur ki ben eminim bundan.
<chuckles>
<chuckles> Ee, peki senin için başarılı olmanın sırrı ne sence?
<chuckles> Teşekkür ederim. Ee, bence başarılı olmanın en büyük, e, önemi bence ke-, önce kendine, e, inanacaksın, yapabileceğine inanacaksın. Hedefinde net olacaksın. Yani bugün başka bir şey, yarın başka bir şey istemeyeceksin. E, o hedefe giden yolu iyi bileceksin. Yani iyi bileceksen kalsın burada biraz kendini tanımaktan ve kendi yolunu bu, e, çizebilmek önemli. Ve disiplin, hani çok çalışmak değil, verimli ve disiplinli çalışmak bence başarıyı getiriyor.
Evet. Ee, peki sen bu kadar disiplinli çalışıp, azmedip, başarılar elde edip yüzmede kendini kanıtlamışken yüzmeyi bırakmak zorunda kaldın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, bunun nedeni neydi?
Ee, şöyle anlatayım. Ee, ben iki bin on altı senesinde, e, üniversite arası Avrupa oyunlarına gittim. Ve orada, e, iki gümüş bir bronz madalya elde ettim. Ee, ancak böyle o esnalarda böyle çok şiddetli bir kulak ağrım vardı. Ee, hani doktorlar bunun sebebini bulamıyorlardı. İşte hani sürekli işte kulağın çok temizleniyor, kızarıyor bu yüzden vesaire diyorlardı. Aynı zamanda işte burnum falan çok tıkanıyordu. Ee, ardından bir, bir doktora gittim ben. İşte bir sürü testler falan yapıldı. O anda, e, benim aslında klora karşı alerjimin olduğunu ve hani bu klor alerjisi, e, benim burundaki etlerimi şişirip östaki borusuna basınç yaptığı için de kulak zarına bir basınç yapıyor.
Hmm.
Bu yüzden de şiddetli bir ağrımın olduğunu söylemişti. Ve yüzmeyi bırakmam gerektiğini de söylemişti. Ancak ben yüzmeyi bırakmak istemiyordum. E, ben böyle ilaçlarla falan bir sene daha devam ettim yüzmeye. Ama artık böyle çok dayanılmaz bir acıydı ve hani performans düşüklüğüme de neden oluyordu bu acı. Çünkü dayanamıyordum artık. Ee, böylelikle yüzme hayatıma son vermek zorunda kaldım.
Ama spor hayatını bitirmedin. Eskrime geçtim bu sefer.
Evet. Evet.
<laughs> Neden eskrim peki?
Eskrim neden eskrim? Ben, e, üniversite ikinci sınıftayken bir projede yer alıyordum ve bu, bu projede şu şekildeydi. E, kişilik tiplerine yönelik, e, hangi spor yapabileceklerine, e, böyle söylüyorduk ve bunun için de spor dallarını çok detaylı bir şekilde araştırıyordum. Eskrim benim o zamanlar böyle dikkatimi çekiyordu, böyle hani ayakta böyle satranç gibi çok hızlı, çok ani böyle karar verip hareket ediyorsunuz. Ee, ve hani nasıl yapacağım falan düşünüyordum. Çünkü o zamanlar yüzücüydüm, işte antrenmanlarımdan zaman bulamıyordum vesaire. Ee, yüzmeyi bırakmam, hani karar vermek zorunda kalınca da hani şey dedim, hani bir deneyeyim en azından içimde kalmasın diyerekten başladım. Ve, e, Türkiye Eskrim Federasyonu'yla iletişime geçtim. E, uygun bir kulüp bulunabilmesi için bana. E, ve bana, e, Marmara Eskrim Akademisi'nde yapabilecek, yap-, antrenmanlarımı yapabileceğimi söylediler. E, ş-, ve antrenörlerim Gökhan ve Damir Hoca ile görüşmeye gittim ben. İlk derslerimize öyle başladık. E, sonra aradan böyle bir buçuk iki ay geçtikten sonra ben eskrim sevmeye başladım.
<laughs>
Antrenörüm de ben hani, e, geliştirebileceğimi ve hani bu işte ilerleyebileceklerimi söyleyince de antrenman yapmaya, yani antrenmanın daha, e, verimli bir şekilde devam ettim.
Ee, peki yüzme antrenmanlarını ne sıklıkta yapıyordun? Es- Eskrim ne sıklıkta olmaya başladı? Bir fark var mı arasında?
T-, e, tabii ki bir fark var. Çünkü yüzmede ben çift antrenman yapıyordum. Sabah akşam haftanın altı günü. E, ve sabah işte yedi dokuzda antrenmanım var oluyordu. E, çıkıyordum, e, okulum ve, e, beni destekliyordu ve özel bir şoför tahsis etmişlerdi bana. O özel şoför beni okula götürüyordu. Ben derslerime giriyordum. Akşam ders, yani okuldan, e, beni antrenman salonuma götürüyordu özel şoför. E, eskrimde, e, ne yazık ki her akşam yapıyorum. Sadece hani tek antrenman olmak üzere.
Ee, peki senin yine içine hangisi daha yakın geliyor? Yani yüzmeyi mi daha çok seviyorsun yoksa eskrimi mi daha çok seviyorsun?
Ee, galiba çok fazla böyle hani, e, gelişmek için çabaladığım için eskrim daha fazla ağır basıyor bana göre. Tam, e, on üç yıl yüzdüm evet ama hani, e, ben eskrime böyle çok kolay başlamadım. Hatta emanet silahla başlayıp işte, e, bu seviyeye gelebilmek için çok sponsor bulmam gerekiyordu. E, o sponsorların bulunması, ne yapacağımı bilmiyordum, onları bulmak falan. Hani, e, böyle çok uğraşınca insana daha değerli geliyor bence.
E, Olabilir. Yani senin için aslında kendini geliştirebileceğin bir alan, yine kendine bir hedef koyuyorsun aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, s- peki hani eskrimde gelmek o- istediğin bir nokta var mı ya da şu madalyayı kazanmak istiyorum diyor musun?
Ee, şu anda çok yeniyim aslında. Şu an hani öğreniyorum. Hani, e, kısa vadeli hedeflerde hani öğrenip yeni stratejiler ve yarışma taktikleri, e, elde etmeye çalışıyorum. Ama uzun vadede hani dünya şampiyonu olmak ve ik-, e, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına katılmayı hedefliyorum.
Umarız başarırsın. <laughs> Ee, peki yüz, yüzerken de sık sık yarışmalara gidiyordun ve çok yoğun bir tempoda aslında spora vakit ayırıyordun ama bir yandan da okuyordun, öğrenciydin.
<chuckles> Hı. Evet. Hı. Evet. Hı hı.
Ee, nerede okudun bu arada?
Ee, İstanbul Ticaret Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim ben.
Tebrik ediyoruz.
Ee, ü-, ü-, teşekkür ederim. Ee, üniversiteye ilk başladığım zamanlarda, e, yüzme antrenmanlarımı yap, hani gidebilmek beni çok zorluyordu. Çünkü hani okulumla antrenman yaptığım yerin arası çok, e, mesafe vardı ve ulaşım, e, aracı çok azdı. E, ben bu durumu üniversite yönetimine bildirdim. Hani kendimi anlattım, belgelerimi gösterdim. E, sağ olsunlar, e, bana beni desteklemek istediler ve özel, e, araç tahsis ettiler dediğim gibi.
Harika.
O özel, e, şoför sayesinde de hani antrenmanlarımı hem yapıp hem de okuluma, hayatıma devam edebildim. E, devam ederken de hani, e, hep böyle hani planlı programlı olmaktan bahsettim. Hani ne zaman ders çalışacağım, ne zaman antrenman yapacağım, ne zaman derse gireceğim, ne zaman tekrar yapacağım. Hani her şey belliydi benden. Yani çok böyle sürpriz bir olayla karşılaşmadığım için de, e, rahat ve başarılı bir, e, okul hayatı geçirdim.
Süper. Peki bu kadar yoğun tempo, düzenli, disiplinlisin aynı zamanda ama hani hiç yeter artık çok zorlanıyorum, yapamayacağım bunu dediğin anlar oluyor mu?
Hı. Bu bir defa oldu. O da eskrime yine başladığım zaman olmuştu. Ee, şimdi dediğim gibi a-, e, böyle emanet bir silahla başladım. Ee, böyle antrenmanlarımı normal sandalye üzerine devam ediyorum. Ama normalde özel bir sa-, tekerlek sandalyem var. Onun üzerinde yapmam gerekiyor. Ancak çok pahalı olduğu için işte sponsor bulamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hani herkese sponsor dosyamı falan gönderdiğim zamanlardı. Ve hani ben şu hisse kapıldım. Dedim ki tamam bu kadarmış. Yani en azından mücadele ettim. Ama bu kadarmış dedim, demiştim. Ee, ve bir gün, e, benim postama bir mail geldi.
E, maile de başlığı sana destek olmak istiyoruzdu ve hani ilk başta böyle reklam gibi bir şey zannettim ben. İçeriğini okuduğumda bir firma, e, medikal bir firma bana sponsor olmak istediğini yazıyordu. Bu beni çok mutlu etmişti ve e, görüşmelere gittim, kendimi anlattım. Sağ olsunlar beni desteklediler ve Polonya'daki maçımı karşıladılar. Ardından e, İstanbul Ticaret Odası'nda benimle iletişime geçti ve tekerlek sandalyemi yaptırabileceğini <laughs> söyledi. E, böylelikle tekerlek sandalyemi de elde etmiş oldum. Ardından yine e, o medikal firması platformumu da sponsor oldu ve platformumu da halledip yarışmalara gidebilmeye başladım ben. E, Polonya'daki maçımdan sonra e, bir teşekkür maili atmıştım İstanbul Ticaret Odası'na ve e, başkan çok hoşuna gitmiş ve benimle daha detaylı konuşmak istiyordu. E, ve Güney Kore'deki maçıma da sponsor oldular böylelikle.
Harika.
Böylelikle <laughs> yarışmalara gittim.
Bir şekilde motive olmuş oldun tekrar yani savaşmak için diyeyim.
Evet, evet.
<chuckles>
Ama burada hani bence en önemli şey hani başında da söylediğim gibi ben hedeflerimi hep yazarım ve olmuş gibi yazarımdı. Bu aslında bir pozitif bir enerji yayıyor bence. Yani ben buna inanıyorum ve bu pozitif enerjinin de bir etkisi var bence.
Kesinlikle ben de buna inanıyorum.
Hı hı.
Ee, üniversiteden geçen sene mezun oldun sanırım, değil mi?
Hı. Evet, evet.
Ee, şu an çalışıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Ee, Abdi İbrahim İlaç e, firmasında insan kaynaklarında çalışıyorum. E, takdir ve ödüllendirme platformumuz var. Onu ben yürütüyorum. Operasyon, operasyon süreçlerini.
Harika. Çalışırken peki antrenmanların zorluyor mu? İş temposuyla okul temposu farklı mı yani?
Ya, İş temposuyla okul temposu farklı tabii ki. Yani iş temposu daha e, zor ve yorucu ama yani yöneticilerim bu konuda çok anlayışlı ve beni destekledikleri için e, yani çok rahat bir şekilde gidip antrenmanlarımı yapıp sabah da işime gidebiliyorum.
Harika. Ee, peki eskrim için giymen gez- gereken özel kıyafetler ve özel bir tekerlekli sandalye kul- kullanmanız gerektiğinden bahsettin.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Daha önceki yarışmalarına sponsor ol- olan insanlar olduğundan bahsettin.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda bir sponsorun var mı ya da bu sorunu nasıl çözüyorsun? Kendi çabaların, çab- çabalarınla mı hallediyorsun?
Ee, Evet, yani şu anda benim sponsorum yok maalesef. Ee, yani şu anda da e, sponsor arayışındayım ancak pandemi döneminden dolayı biraz e, bunları ara vermek zorunda kaldım. Ama pandemi döneminden sonra tabii ki sponsor arayışına tekrardan gireceğim.
Umarız bu videoda bir vesile olur senin için. <chuckles>
İnşallah bir sponsor bulabilirim. Evet.
Ee, peki gerçekten içinde bulunduğumuz bu pandemi dönemi seni nasıl etkiledi? Antrenmanlarını etkiledi mi? Azaltmak zorunda kaldın mı?
Ee, herkese olduğu gibi pandemi dönemi beni de olumsuz, olumsuz etkiledi. Ee, ben evde antrenmanlarımı devam ediyorum. Hedef çalışıyorum ve vücudumu geliştirmek için hareketler yapıyorum. Ee, tabii ki maç yapamadığım için e, hani yeteri kadar e, eskrim hareketlerine çalışamıyorum. Sadece hedef çalışıp e, belli başlı hareketleri yapabiliyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Peki Gündemcim, sence hayatının bir sloganı olsaydı bu ne olurdu?
Ee, bence şu son iki üç yıldır yaşadıklarımdan dolayı asla vazgeçme olurdu. Çünkü ben e, vazgeçmediğim için e, şu an bur- buradayım.
Evet, çok doğru. Ee, peki son olarak yirmi üç yaşındasın ve engelleri aşan, başarıları kucaklayan bir genç olarak yaşıtlarına ve senden küçüklerine tavsiye edersin?
Aslında ben herkese bir şey tavsiye etmek istiyorum. Ee, bir insanın bence kendi yolu ve kendi zamanı vardır. Ee, bunda, yani bunu söylerken de neyi kastediyorum? Aslında hani insan kendi hani e, zamanı var derken kendi yapabileceklerinin e, yani geliştirmesi ve hani kendi yetenek ve isteklerine göre e, zamanı geldi o yere varması. Kendi yolu da kendine göre oluşturduğu yol. E, insan kendini en iyi kendisi tanır ve e, bence e, kendilerini tanıyıp e, istediklerini net bir şekilde belirleyip kendi yolunu çizip buna ulaşmaları e, ulaşması derim. Yani ufak, yani bazen çok böyle büyük sorunmuş gibi göz, gözüken şeyler aslında çok ufak şeyler olduğunu gördüm ben e, bu süreçte. Ve hani bunu gerçekten üstlediğinizde, hani, hani sorunun kaynağını bulduğunuzda gerçekten çözülmeyecek hiçbir şeyin olmadığını gördüm ben. O yüzden hani hayatın, hayatlarındaki engellere, sorunlara takılmadan hani ana sebebini çözerekten bence yollarına devam etsinler.
Asla pes etme diyorsun yani tekrar aslında.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz Gündemciğim.
Evet.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hoşça